Ilgilendiriyor. Çünkü öyle bir çağdayız ki, değil mi? E, teknoloji çağındayız, dijital çağ, çağdayız. E, çocuklarımızın e, asıl e, önemli olan, hani onlar için e, dijitalin ne kadar kullanılabilecekler. Şimdi o kadar çok e, zararlı içerik var ki, e, dolayısıyla hani güvenli internet kullanımı ama işte teknoloji bağımlılığına neden olabilir, değil mi?
Maalesef.
Bunun gibi işte bunları nasıl önleyebiliriz? E, dolayısıyla bu noktada aslında size soracağım sorular var. E, bir nevi bir dijital beslenmeden söz edeceğiz.
Evet.
E, konumuz dijital beslenme. E, neler yapabiliriz bu konuda çocuklar için? İşte sınırlar, değil mi? Kurallar koymamız gerekir diyeceğiz muhtemelen. İsterseniz öncelikle dijital beslenme nedir? Bunu tanımıyla başlayalım. Ne dersiniz?
E, dijital beslenme çocuklarımızı de, dijital dünyayı, dijital mecraları, ekranları doğru kullanmanın metotlarını öğreterek e, bilişsel yeteneklerini geliştirmektir. E, kodlama, programlama dünyasına onları sokmak, e, zararlı ve bağımlı hale e, gelecek noktalardan onları aslında bir anlamda kurtarıp doğru alanlarda doğru şeyleri öğrenmelerini sağlayarak yetilerini yirmi birinci yüzyıla hazırlamaktır.
Yani aslında teknolojiyi doğru e, kullandırırsak onlara, değil mi?
Kesinlikle. Tabii ki her yaşın, her çocuğun ihtiyacına ve kabiliyetlerine göre belirlenecek bir plan çerçevesinde doğru zamanlamayla yaşına uygun programları, mecraları, kanalları, alanları kullanmasını öğretmek. Bunu öğretirken de birer dijital rehber, birer dijital iyi vatandaş olarak e, onlara örnek teşkil etmemiz gerekiyor.
Aslında ikinci sorum bu, bu olacaktı. Siz girmiş oldunuz esasında.
Evet.
Hani teknoloji ve ekranları nasıl doğru kullanırız?
Evet.
Ee, biraz söz ettiniz. Açmak ister misiniz?
Ee, şöyle ki biz bunu daha çok dört yaş itibariyle düşünüyoruz. İki
Atölyeleriniz var değil mi? Yap, yap, yapmış olduğunuz.
atölyelerimiz var. Robotik kodlama ve yapay zeka üzerine atölyeler yapıyoruz. Bunları yaparken de anne ve babalara, öğretmenlere beraberimizde seminer yapıyoruz ve bu seminerlerde hem biz anlatıyoruz hem onlar sorularını cevaplıyorlar. Çünkü çok bilinmezin olduğu bir nokta. Aslında öğrenilmeyecek bir şey değil. Ee, hiçbirimizin gözünün korkmaması lazım. Nasıl ki çocuğun giydiğini kontrol ediyorsak, yediğini kontrol ediyorsak, dijitalde de ne yaptığını biz kontrol edeceğiz. Yeri gelecek oyunu biz de oynayacağız. Onunla paylaşımlarda bulunacağız. Ona doğru yolu göstereceğiz. Pusulayı göstereceğiz ki o da e, iyi bir dijital vatandaş olarak neler yapması gerektiğini bilsin. Aksi takdirde neler oluru ben Levent Karadağ'dan rica edeceğim. Bilişim uzmanı, o bize anlatacak.
Buyurun Levent Bey.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben seksen altıdan beri bilişim üzerine çalışıyorum. Devletin de bu konudaki bilişim danışmanlığını yapıyorum. Hatta geçenlerde teknoloji bağımlılığı çerçevesinde Cumhurbaşkanlığına bir doküman gönderdik. Şimdi dijital çağda yaşıyoruz. Çocuklarımız ekrandan kurtulmuyorlar. Biz de buna nasıl bozuk gıda yerse, abur cubur yerse midesi bozulacağı için interneti de doğru kullanmadığı takdirde çok ciddi zararları var. Bugün Amerikan Pediatri Akademisi diyor ki iki yaşından önceki çocuklara kesinlikle ekran vermeyin. Verdiğiniz takdirde otizm olma riski çok yüksek.
Evet, çok çok sık dile getiriliyor.
iki ile beş yaş arası çocuklara iki ile beş yaş arası çocuklara en fazla bir saat. O da muhtemelen interaktif olması lazım. Bir şeylerle oynaması lazım. Çünkü bu çocukların beyinleri, kasları yumuşak olduğu için dikkatli baktıkları zaman kaslarında zararlar, zarar oluşmaya başlıyor. Gelelim beş sekiz yaş arası da en fazla iki saat öneriliyor. Şimdi bu çerçevede de yine interaktif olması lazım, onu kullanmamız lazım. Fazla kullanıldığı takdirde ne oluyor? Uyku bozuklukları, obezite, kas hastalıkları gibi şeylere yol açıyor. Bir de bildiğimiz oyunların yanlış kullanımı ve zararlı oyunlar ekran bağımlılığına yol açıyor. Teknoloji bağımlılığı aynı zamanda uyuşturucu bağımlılığını tetikliyor, kumar bağımlılığını tetikliyor. Birkaç oyundan çok kısa bahsedeceğim. Sonra tekrar sorularınıza veririz.
Ben soracaktım aslında Minecraft gibi sorular değil mi?
Tam Minecraft'a değinecektim.
Onu söyleyecektiniz.
Minecraft mühendislik anlamında dünyada çok kullanılan, hatta bazı ülkelerde öğrencilerin Minecraft projeleri sunuluyor. Neden? Matematiksel becerilerini, mühendislik becerilerini oradan alıyor. Ama bunu maalesef bizim ülkedeki psikologlar, danışmanlar, eğitimciler dünya çapında da çok fazla bilmiyorlar. Bizim orada bir söz vardır, biz Ardahanlıyım. İşitmiş ki diyor Horasan'da halı dokunuyor. Enine mi uzununa mı? Şimdi burada Minecraft'a gelelim. Minecraft'ın üç tane modu var. Bir tanesi hayatta kalma modu. Çocuk genelde onu kullanıyor. Hayatta kalma modunu kullandığı için hoşuna da gidiyor. Hayatta kalma ne demek? Her şeyi öldürüyor bu sefer. Bitki, canlı, ne varsa hepsini öldürüyor. Acımasız oluyor. Oysa onlara önerdikleri yaratıcı mod. Yaratıcı modu da çocuk sıkılıyor. O yüzden evet, yaratıcı modda kullanması gerekiyor.
Yaratıcı modda. Öyle mi? Önerilen o.
Diğer taraftan da serverlar önemli. Yani hangi serverdan, hangi şeyden bağlandığın önemli. Bazı serverlar argo serverları. Argo olduğu için çocuklar küfür öğrenmeye başlıyorlar. Bir de bakıyor ki benim çocuğum çok küfür ediyor diyor. Oradan ödünüyor. Diğer taraftan da çocuklar tabii arkadaşlarıyla oynamak isterler. Siz isterseniz çocuğunuzu parka götürün.
Evet.
Sizi çocuk parka götürüyordur ama orada başka çocuklar görse Hiç sormuyor adın nedir, kimdir nedir, oynamaya başlıyor.
Hı hı. Doğru.
Bu da ne yapıyor? Öncelikle çocukların sınıfındaki kişiler oraya gelmeye başlıyor. Gel diyor, birlikte oynayalım diyor. Sonra sınıfını taklit eden çocuk tacizcileri, çocuk hırsızları, bunlar orada yer almaya başlıyorlar. Sizin bilgilerinizi alabilir, çalabilir ekranınızdan, ekran kameranızdan çocuğun her türlü bilgisini de alabilir. Siber zorbalığa yol açabilir. Şimdi dolayısıyla bu tip oyunlara dikkat etmek gerekiyor. Hatta bununla ilgili yurt dışında bazı sistemler var. Kaç yaşında ne amaç oynaması lazım. Şimdi gelelim bir başka oyuna ki bu ara televizyon reklamlarında da çok yer alıyor. Fortnite. Özellikle dokuz on dört yaş arası çocuklar Fortnite oynuyorlar. İnanılmaz bir şekilde ondan alamıyorsunuz. Saatlerce, günlerce oynuyorlar. Fortnite'da hayatta kalmanın en ünlü oyunlarından birisi. Geçen İngiltere hükümeti Fortnite'la ilgili bildiriler duyurdu. Dedi ki bu Fortnite oynadığı takdirde çocuklar bir kere acımasız oluyorlar. Hayatta kalma modunda oluyorlar. İkincisi de Fortnite'da nasıl bir oyun parkı düşünürseniz herkesin kıyafetleri var. Kıyafet satın alıyor. Kıyafet satın alıyor, kıyafeti parayla satın alıyor. Bu dolabına bir şey satın alıyor. Diyor ki dünya moduna geçeceksin elli lira, yüz lira. Geçen bir tanesi on bin liraya başka bir yere satmış. Hatta burada öyle bir kıyafeti satın alıyor ki o kıyafeti olan kişi zorbalık yapabilir. Eğer o kıyafet, senin kıyafetin demode kalmışsa sana her türlü eziyeti edebilir. Sen de katlanacaksın, eziyeti çekeceksin ki o yerde yer alasın. Hatta şimdi dün televizyon reklamlarında vardı bir sürü Fortnite diyor. İşte otuz liraya, kırk liraya, yüz liraya Fortnite karakteri geldi. Nedir işte Star Wars, Star Wars filmi mesela. Karakterlerini Fortnite'da koymaya başladı. Ne yapıyor çocuk? Kendi Star Wars'un bir karakteri gibi oynamaya başlıyor. Artık orada o arkadaşlara diyor ki ben artık Star Wars'un şu karakteriyim. O ortamda saygı duymaya başlıyor. Ama o çocuk nasıl şey vardı, bir arkadaşım vardı. Dedi ki bu cep telefonları niye çok satılıyor dedim. Ya cep telefonları gençler arasında itibar demektir diyor. Bir yere gittiği zaman diyor, eğer iPhone yediyi koyduğu zaman masaya birisi, diğerleri çaktırmadan cep telefonlarını cebine koymaya başlıyor.
Yani hangi oyunu oynadıkları, e, bunlar da itibar çocuklar arasında değil mi?
Tabii işte Fortnite'da aynı oyun, zaten iki tane oyun var en çok oynanan.
Evet. Hı hı.
Minecraft, Fortnite. Oradan bu sefer çocuklar eziklik duymaya başlıyor. Kız arkadaşı orada, neredesin görünmüyorsun yani. Sahnede yok, ortamda yok, hiçbir yerde yok.
Benim arkadaşımın bir çocuğu, e, çocuğu var. Onun ilkokul üçteler. İsmini hatırlayamayacağım şimdi oyunda ama korku içerikli. Ee, bu oyunu oynay- oynayabilen, korkmadan oynayabilen çocuklar mesela okulda kahraman olarak ilan ediliyormuş.
İşte Fortnite'de.
O mu acaba?
İşte Şu an moda Fortnite.
Benim oğlum beş buçuk yaş- yaşında, henüz oralara gele <laughs> gelmedi.
O Minecraft, Roblox, yani bu oyunların farklı şekilleri var.
Hı hı.
Yani şunu demek istiyorum. Aslında bu oyunların da çok, çok güzel kullanılan şekiller ama hiçbir eğitimci bilmedikleri için sonra Fortnite'tan şey satın almaya başlıyorlar. Kredi kartıyla ciddi bir şekilde benim tanıdığım birkaç kişi annesinin kredi kartını almış. Geçen yılbaşını hediye alacağım diye götürmüş, oraya vermiş. Yurt dışında ciddi bir şekilde çocuklar artık e- evden paralar çalıp veriyor. Çünkü o gün okula gidemiyor. Fortnite karakteri yok, ortada yok, kayıp. Şimdi burada da şans oyunları çok oynadığı için kumar oyunlarına doğru yönlenmeye başlıyorlar.
Tam onu soracaktım. Bu aslında bir kumar değil mi? Yani bir Aa, değil mi? Kesinlikle.
Ama şimdi çocuk oynayacak, arkadaşlarıyla oynayacak. Ama yurt dışında Fortnite anneleri oluşmuş. Yani gerçekten Fortnite anneleri nasıl oynaması gerektiğini çocukların daha işte bu hayatta kalma modundan çıkmaları gerekiyor.
Nasıl oynamaları gerekiyor? Hmm.
Kesinlikle giysi miysi o tür paralar almama gerekiyor.
Ama işte ona giren çocuk, o yaştaki çocuk nasıl bunu...
Minecraft'ı yaratıcılık. O çocuk tabii bir saniye.
Kusura bakmayın. Şöyle, benim kızım mesela Brawl Stars oynamıyor. Kendi tercih ederek oynamıyor. sekiz yaşında. Sınıfında Brawl Stars karakterlerini ona sorup bilmediği için, e, böyle biraz dalga geçmeye çalışıyorlar. Ben de onlara dedim ki sen de git onlara sor bakalım Andromeda nedir biliyor musunuz? Andromeda'nın ne olduğunu öğrendikten sonra sınıfına sordu. Ertesi gün mutlulukla geldi. Öbür taraftan bir gün oynadığı bir oyunda aldığını fark etmeden yedi liralık bir alışveriş yapmış, bir add-on almış karakterine. O benim cep telefonuma fatura edildi. Ben de bunu ona söyledim. Fark etmeden almışım. Çok özür dilerim dedi. yedi lirasını harçlığından kestiğim için çamaşır katlayıp ev işi yapıp bana o yedi lirayı geri ödedi. Yani bazı şeyleri öğretip ne olması gerektiğini anlatıp doğru yol ona gösterirseniz aslında çocuklar kabul ediyorlar.
Peki burada şu soru gelsin o zaman. Tamam, biz sınırları koyacağız ama çocuklarla kavga etmeden bu kısıtlamayı e, nasıl sağlayacağız?
Kesinlikle. Ee, olması gereken kural, çocuklar kural seviyor biliyorsunuz her alanda.
Yani kısıtlamanın yolları neler bu noktada?
Olması gereken kuralları ve yapabileceklerini anlatıp, doğru mecralara yönlendirerek, onunla birlikte oralarda vakit geçirerek neyin iyi, neyin doğru, neyin neden yanlış olduğunu anlatırsanız anlıyorlar, kabul ediyorlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bir süre sonra bir de tabii sebat etmeniz gerekiyor. Nasıl ki bir tabak yemeği önüne koyduğunuzda bir buçuk saatte yemek onun önünde durmuyorsa bir buçuk saat ekran da onun önünde durmayacak ama en önemlisi ben televizyon seyredip Instagram'ı takip ederken iPad'i yeter oynadın kapat dersem hiçbir şey başaramam.
Evet, evet. Değil mi?
Öyle değil mi?
Aslında çocuğumuzun oynadığı oyunun ne oynadığını bilmemiz gerekiyor. Öncelikle oyunu bilmemiz gerekiyor, öğrenmemiz gerekiyor. O konuda bilgilendirmemiz lazım.
Bir de sanırım vakıf olmamız gerekiyor değil mi? Ne oynadığını biliyor olmamız.
İşte demin dedim ya, işte Minecraft oyunu okulda da diyor ki herkes oynayabilir.
Evet. Evet.
Aa, çok güzel, çocuk Minecraft oynuyor, mühendislik becerileri diyor.
Hı hı.
Ama hangi modda oynuyor?
Evet.
İşte onu biraz öğrenmek lazım. Fortnite öğrenmek lazım. Hangi modda oynuyor? Bir de bu çocuklara oyun programlamayı öğrenmek lazım.
İyi ki söylediniz bunu ya. Çok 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 önemli bilgiler.
Öğret.
Aslında ne kadar basit ama e, atladığımız, bilmediğimiz şeyler.
Şimdi bizim dijital beslenmedeki kastımız bir yanlışları doğruları göster. İkincisi de bu çocuklar kesinlikle kısıtlamak gerekiyor. Yani günde iki saat oynaması gerekiyor.
Hı hı, evet, değil mi? Hı hı.
Diğer taraftan da şunu yapmak lazım. Bu çocuklara kodlama öğretmek gerekiyor.
Hı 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 hı.
Oyun geliştirmeyi öğretmek gerekiyor. Bu sefer oyun geliştirmeyi öğrenmeye başlayınca çocuk kendisi de oyunları yapmaya başlıyor. Bu sefer kendisi tamamen oyun geliştirmeye kendini adamaya başlıyor, programlamaya başlıyor.
Harika. Yani çocuğu o noktada diyelim ki kısıtlayamadık.
Diğer taraf...
Yani kısıtlamamız gerekiyor elbette. Ama çocuğu e, yönlendirerek atıyorum bir kodlamayla değil mi?
Evet.
Yani teknolojiyi aslında avantajımıza, avantaja dönüştürmeye çalışıyoruz bu noktada.
Tabii. Çünkü siz Minecraft'ın da programlaması, çünkü bunu kısıtlayamazsınız. Çocuklar sosyal insanlar, sınıfa gelince konuşuyorlar.
Evet. Evet. Hı hı.
Konuşmayınca o zaman o yoksa oradan uzak kalıyor.
Evet.
O nedenle biz, bizim yaptığımız ise dijital yıldızlar olarak dünyada da bunlar çok çözülüyor. Siber zorbalık, oyun bağımlılığı, ondan sonra tek, akıllı telefon bağımlılığı, internet güvenliği, dijital vatandaş nasıl olabilir, onlarla ilgili seminerler verip aynı zamanda bu eğitimleri vermeye başlıyoruz.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani üç boyutlu tasarım. Çocuk o zaman kendi oyuncağını kendi tasarlıyor.
Hı hı.
Hatta götürüp üç boyutlu yazıcıdan bastırıyorsunuz.
Hmm, evet.
Sonra tabii.
Çok güzel. Önemli olan bizim yönlendirmemiz. O zaman yaratıcılık devreye giriyor.
Şimdi geçen bir arkadaşım vardı, Psiko-, Psikoloji Derneği'nde yönetiminde.
Hı hı.
Ya Levent Bey, benim çocuk iç mimar olmak istiyormuş dedi.
İç mimar.
Evet.
Hı hı.
Nereden dedi, yani mimar olmak ister de iç mimarı on bir yaşındaki çocuk bilmez.
Evet evet. İç değil mi? Çocuk nereden bilir?
Sonra siz Minecraft deyince ha hatırladım, bu çocuk Minecraft'tan öğrenmiş. Aslında bu çocuklar bütün arkadaşlıklarını, sizinleki iletişim dilini, keskin dilini, mesleği falan hepsini oralardan görüyor. Dolayısıyla siz oralardan çocuğun neye yöneleceğini görmeniz gerekiyor. Ve yurt dışında da maalesef çocukların elinden almak da gerekiyor. Ama diyor ki biz diyor bu çocuğu oyun programlamasını öğretiriz. Videoyu kesip yapıştırmasını öğretiriz. Kendi videosunu kendi çeker. Hatta on iki yaşındaki çocuklara anne babayla beraber eğitim vermişler. Anne gayrimenkulcü, çocuk annesinin web sitesini yapmaya başlamış. Yani o çocuklar o sırada işe alabiliyoruz.
Ki evet anladım. Sabah ben bir eğitimdeydim. Oğlum dediğim gibi anaokuluna gidiyor. Anne baba okulu eğitimindeydim.
E, diyorlar ki bu dönemde, e, bu çağda çocuklar bir kere teknolojiye doğuyorlar. Mümkün değil hani e, özellikle biz cezalandırırız ya işte sen iPad'ini alacağız, işte bugün telefona giremeyeceksin, şunu yapamayacaksın. O kadar büyük yanlış ki diyorlar.
Tabii tabii.
Sadece kısıtlayacaksın. Hani bugünkü hakkın bir saatti, bunu yarım saate indirme. Yani elinden almak daha çok çocuğun öfkelenmesine ve ters tepmesine neden oluyormuş. E, katılıyor musunuz bu görüşe?
Biz burada dijital medya planı çıkartıyoruz. Ailenin dijital medya planı, yurt dışında da bu.
Evet, onu da soracağım. Dijital medya planını soracağım.
Ailenin dijital medya planı, yani çocuk, çocuğa sen telefona bakma dediğin takdirde telefon elinizdeyse çocuk da telefon elinde.
Evet. Hı hı. Evet.
O yüzden ailenin dijital medya planı çıkartıp hangi saatlerde mesela yemek masasına kesinlikle telefon, bilgisayar getirilmeyecek.
Hı hı. Gelmeyecek, değil mi? Evet.
Ben de iki saat kullanacağım, sen de şu kadar kullanacaksın gibi bütün ailenin dışarıda, içeride ekransız alanlar yaratmak.
Hı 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 hı. Hı hı.
Tamam, biz şuraya gidiyorken ekranları hepimizi içeride bırakacağız gibi bir haftasını planlayan aile medya planı, hatta çocuğuyla birlikte sözleşme imzalıyorlar.
Wow, süpermiş.
Tamam diyor, aile sözleşmeleri imzalanıyor.
Çok etkili. Hem de görsel olarak onun onu görüyor olması çok etkili olacaktır.
Tabii, ha, aile aile sözleşmesi imzalanıyor. Çünkü buradan uzak tutamıyorsunuz.
Gider gitmez bunu denemeliyim.
Maalesef Türkiye'de Türkiye'de de şu anda altı saat falan kullanan çok ciddi bir tehlike.
<laughs> Bunu yapmalıyım. Harika. Oo, çokmuş.
Çok ciddi bir tehlikeye yol açıyor ve teknoloji bağımlılığının çözümü yok.
Gerçekten altı saat. Ki teknoloji bağımlılığı dediğiniz gibi diğer bağımlılıkları getiriyor, değil mi?
Çünkü mesela biz ne yaptık?
Tetikliyor.
Ortaokula geldik. Liseye geliyor, bu sefer Mavi Balina gibi oyunlar oynuyor.
Hı hı. Evet, Allah'ım korusun.
Bundan dört hafta evvel TEOG Türkiye birincisi Mavi Balina'dan intihar etti.
TEOG Türkiye birincisi.
TEOG Türkiye birincisi. Düşünebiliyor musunuz? Yani ben çocuğun veya işte altı ay evvel bahsettiler. Bir tanesi tıp fakültesini kazanıyor. İstanbul'da önemli bir tıp fakültesini, ekran bağımlısı olduğu için ikinci sınıfta okulu bırakmak zorunda kalıyor. Yani aslında biz çocuklara bu taraftan bu eğitimi verirken diğer tarafı hiç kontrol etmiyoruz.
Evet.
Ona dikkat etmemiz gerekiyor.
Peki şunu soracağım bu noktada. E, dijital artık beslenme diyetine başlamamız gerektiğini ikaz eden uyarılar neler olabilir mesela? Ne olunca bunu fark ederiz? Hani artık biz dijital beslenmeye hani başlamalıyız.
Te- telefonunu sürekli kontrol ediyorsa, telefonu aldığınızda sinirleniyorsa, sabah kalktığında telefonu açıyorsa, bu bizim için de geçerli.
E, çocuğun... Hı. Hı hı. Hı hı.
Yatmadan evvel telefonunuza bakıyorsa, yolda çıkarken bilmem kaç sefer telefona bakıyorsa, bu dijital beslenme diyetine gelmesi lazım ki dijitalyildizlar nokta com'da öyle bir şey de koyduk.
Hı.
Hangi aşamada neye ve birkaç sorularda da onu koymaya başladık.
Ben takip ediyorum çünkü sayfayı gerçekten. Hatta şu söz de çok etkilemişti. Bence çok güzel bir tanımlama. Hani diyor ya çocukları e, kuralsız, işte sınırsız internet kullanımı e, sağlamak aslında çocuğu hani roller coaster'a e, kemerini bağlamadan bindirmek gibi bir şey diyor.
Evet, evet, evet.
Ne, bindirmekle eşdeğer diyor.
Aynen.
Bence çok güzel bir benzetme. Çok somutlaştırıyor aslında durumu.
Evet.
E, dolayısıyla Kurallı olmak, kısıtlamak, değil mi?
Evet.
Bütün mesele o. Birazcık da bizler takipte olacağız.
Şimdi faydalı olması lazım. Mesela Birsu Hanım şu anda bizim çocukları İngilizce konusunda orada geliştiriyor.
Hı hı, evet.
Yani bu dijital beslenmenin diğer konusu da şu. Çocuğu ben İngilizce olarak internetten nasıl yapabilirim? Fen bilgilerini internetten kaynak nasıl yapabilirim?
Evet.
Çocuğumu uluslararası piyasada nasıl tanıtabilirim? Mesela Blender denilen üç boyutlu tasarım yaparsa açık kaynak sistemi olduğu için on bir yaşındaki çocuk bunu uluslararası ortama koyarsa o zaman diyorlar ki Amerika'dan birisi ben bunu kullanabilir miyim diyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Aslında çocuk on iki yaşındayken uluslararası bir kariyer edinmeye başlıyor.
Hı hı. Bilmiyorum hani zaman.
Ben biraz da...
<laughs> Çok teşekkür ederiz size de. Ya bilmiyorum hani dünya değişiyor, dönüşüyor. Yarın öbür gün mesela bir dersi bile atıyorum bir İngilizce'de ya da ne bileyim bir fen bilgisi dersindeki bir üniteyi belki bir oyunun içerisinde hani bunlar böyle atlıyorlar ya level'ları. Hani o sorunun cevabını bilmeden at, tamamen şu an atıyorum hani yaratıcı düşünmeyle eleştirel bir düşünmeye bakış açısı. Ben üniversitede öğretim görevlisiyim. Eleştirel düşünme derslerine giriyorum. Ha şu an aklıma geldi. Aslında mesela beş buçuk yaşında dedim ya oğlum. E, oyun oynamak istiyor dediğiniz gibi. E, oyunda ne yapıyor? Altın topluyor. Halbuki altın ödüllü yerine işte fen bilgisi neyse işte onun yaşına uygun atıyorum sene ilkokulda olacak. O dersle alakalı ne bileyim işte şu bilgiyi bilirsen e, ödül kazanacaksın. Yani dersleri o oyunların içine acaba entegre edemez miyiz?
Evet. Şimdi tam geçenlerde Koreli bir firma geldi.
Hı hı.
Akıllı sınıf uygulamaları satıyorlar.
Hmm.
Koreli firma, küçük ölçekli firma. Acaba büyükleri neler yapmışlar? Akıllı bilekliği veriyor, sizin çocuğa takıyorsunuz. Bir kere şeyi izliyorsunuz. Nereden ne demek ama ondan ziyade o akıllı bileklik ders, ders esnasında hangi soruyu anlamış, hangi refleks göstermiş, hangi soruda yapabiliyor, hangi görsele baktığında hangi anda konsantrasyonu bozuluyor deyip o örnekler anında hocanın bilgisayarına gidip eğitim sistemine gidiyor.
Hmm. Evet. Nerelere girdi? Hı hı. Gerçekten mi? Hı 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 hı. Wow.
Ve eğitim sistemine gidip ve şunu oluşmaya başlıyor orada. Artık çocuklar için bir sınıf modeli yok.
Evet, evet.
Türkçe dersi var. Ama Türkçe dersini üç beşinci sınıf birlikte geliştirebilir.
Evet, evet.
Fen dersini benzer bir şekilde yapabiliyor.
Evet.
Şimdi yabancı dil ve ders çalışma noktasına e, küçük bir örnek vereyim.
Evet. Hı hı.
E, öncelikle zaten programlama ve kodlamaya girdiğinizde bir süre sonra kaynakların çoğunu İngilizceden takip etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla küçük yaş itibariyle dijital ekranlarda e, yabancı dilde programlar seyretmeleri, bir, e, sesli kitapları takip etmeleri, filmleri takip etmeleri, e, kodlama oyunlarını oynamaları, kodlama bilmecelerini oynamaları bence onları çok geliştiriyor.
Hmm. Hı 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 hı. Hmm.
Ben daha da öte bir şey söyleyeyim. Yine kendi kızımdan örnek vereyim çünkü biz hayatımızın içinde bunu yaşayarak da aslında deneyimleyip diğer çocuklara aktarmaya gayret ediyoruz.
Hı hı, evet. E tabii ki. Hı hı. Hı hı.
Ee, benim kızım yedi buçuk yaşında on iki yaş Cambridge sertifikasını aldı.
Ee, ben onu bir saatle sınırlamıyorum ekranda.
Gerçekten mi?
Daha uzun kullanmasına izin veriyorum ama doğru olan, alanlarda olduğunu eminim.
Ha evet, çünkü doğru içerik. Evet, eminsiniz, anladım.
Aynen.
Ama ben oğluma lafınızı kestim ama oğluma İngilizce eğitici dediğim gibi işte henüz anaokulunda ama onun onu hani e, açıp ders çalışmak yerine oyunu tercih ediyor.
Ee,
Bunu nasıl yöneteceğim?
Şimdi bakın mesela biz, ben günlerce çalışan bir anneyim. Günlerce, e, yıllarca akşam eve geldim. Yemek yemeden İngilizce şarkıları açtık. Ekranın başına geçip birlikte dans ettik.
Hı hı.
Yani o Here We Go Round the Mulberry mesela kafamda dönüyor <laughs> hala.
Hı hı, evet evet. Ha, değil mi?
E, ama hayatının içine soktu, konuştu, duydu, kullandı.
Hı hı.
Sonrasında zaten kendisi orada olmaya başlıyor. Siz vermeseniz de o açacak, takip edecek.
Israrla sanıyorum birazcık biz evet.
Pes etmeyin, sizin kullandığınızı görürse o da katılıyor. Bazen onu çağırmayın, kendiliğinizden açın, o da ne yapıyorsunuz diye tepenize geliverecektir.
Hmm. Ha, izliyormuşuz gibi. Evet doğru.
E şimdi mesela e, artık Cambridge sertifikasını aldıktan sonra yeni bir yola yelken açtık. E, bunun Türkiye temsilciliğini de aldık biz.
Hı hı.
Uluslararası diploma alacak, evden online ilkokul çalışacak, İngiltere müfredatını bağlanacak İngiltere'ye, dersleri çalışacak, projelerini verecek, ilkokul diploması alacak. Aynı imkan ortaokul, lise için de var. Dolayısıyla Türkiye'de derslerini yaptıktan sonra akşamları ve hafta sonları tamamlayacağı programlarla online e, uluslararası diplomayı evinden almış olacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunu Amerika, bunu Kanada için de yapabiliyorsunuz.
Hı.
Yani çocuğunuza çok farklı bir ufku açma imkanınız var. İhtiyacınız olan tek şey bir kulaklık, e, laptop ve internet bağlantısı.
Evet.
Yani oturup İngiltere'deki bir hocayı dinleyecekse iki saat ekranda kalabilir. Benim için hiç sorun değil.
Kalabilir elbette. Tabii ki. Gerçekten harika bilgiler edindik.
Yani dijital beslenmede şöyle bir şey de var.
Buyurun sonu. Evet.
Aslında ne kadar kullandığından ziyade ne yaptığı çok önemli.
Evet, evet.
Bu anlamda biz dijital beslenme değil, ne yaptığın önemli.
Hı hı, evet.
Bu yaşantısının neyle ilgilendiğinden.
Yani neyle ilgileniyor çocuklar değil mi?
Ama bunu plan çıkartıp işte kodlamadır, yaratıcı filmdir, yaratıcı sorgulamalardır.
Önemli olan o aslında. Evet.
Yine çünkü şu neden buraya gündeme geliyor? Dün yine bir radyo kanalına şeyden bahsettim.
Hı hı.
Çin'in yapılanmasından nereye gidiyor? Bildiğimiz Xiaomi telefonları iki yüz tane ev aletleri firmasıyla anlaşmış.
Hı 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 hı.
Yani artık ben telefonumla, tencereyle, buzdolabıyla hepsiyle pay, irtibat halinde olacağım.
Evet.
Dolayısıyla iki bin yirmi beş yılında bir buçuk trilyon cihaz internete bağlandığı için bu çocuklara algoritmik kafayı veriyorlar, kodlama kafayı veriyorlar.
Evet.
Çünkü mesleklerin yarısını robotlar yapacağı için algoritma nasıl olması lazım?
Evet, evet.
Bu çocuklara algoritmik kafayı, robotik kafayı başka bir anda vermeyelim diyor.
Hı hı.
Mesela anaokul çocuklarında diyor ki seksek oyununu algoritmasını yaptırıyorlar.
Hı hı.
Çünkü bildiği seksek oyunu veya bildiğimiz üç taş oyunu, onun algoritmasını yaptırıyorlar.
Hı. Evet, evet. Hı hı.
Oradan başlayarak bütün çözümlere bu şekilde yaklaşıyorlar. Yani kesinlikle bizim ülkemizde şu anda ezbere dayalı bir sistem, dünyadan kopuk bir şekilde çocuklarımızı yetiştiriyoruz. O yüzden ebeveynlere iş düşüyor. Yurt dışında da birçok böyle dijital ebeveynler oluşturmuş. Biz de onu oluşturmaya çalışıyoruz ki kendi çocuklarımızı kendi okul aile birliklerinde bizim çocuk, biz etki edeceğiz. Biz çocuklarımızı uluslararası sistemde büyütelim.
Evet. Harika. Gerçekten harika bilgiler edindik. Var mı başka es- eklemek istediğiniz Levent Bey, siz?
Bizleri takip edin. Yani çocuğumuz kendi çocuğumuz, her şeyi devletten beklemeyelim.
Evet, kesinlikle değil mi?
Ve bu çocuk çocuk sevgiyle büyürler, oyunla büyürler. Ben eğer onunla oyun ortamını yakalamak amacıyla ancak bu oyunları bilmemle oynayacağım onunla.
Hı hı.
Yoksa çocuğunu
Ama şu robotik gerçekten e, beş buçuk yaşında artık robotik de- deneyimlememiz lazım sanıyorum, değil mi?
Evet, evet.
Evet, bu, bu konuda konuşalım bence. <laughs>